Merhaba arkadaşlar, Kadir Pro Channel ekranlarından hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Kadircan ve bugün gördüğünüz gibi Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açıkçası bu bölümde sezon finali yapmayı planlıyorum. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Son yavaştan madenlerimizi toplayacağız. Ondan sonra elimizdeki madenlerin listesini çıkartacağım ben. Daha sonra da arkadaşlar modu güncelleyeceğim. O şekilde bir planım var. Hop çiki hop çiki. Şu şeyleri de toplayalım toplayabildiğimiz kadar. Bu arada uzun zamandır video yükleyemedim. Kusura bakmayın. Okulda sınavlarım vardı. Çeşitli aksiyonlar zaten yurtta. Fotoğraf yurtta zaten video çekemiyorum. Fotoğraf çekemiyorum ne ya. Şöyle bulduğumuz yeri dağıtalım. Açlıktan ölüyoruz bu arada. Yemeğimiz de yok. Çok süper. Varmış, bir ekmek varmış. Ekmeği yere vurduk ama. Neyse götürdüğü kadar. Ha, bu arada yanlış yaptık. Neyse sağlık olsun. Yüzeye çıkınca anlayacaksınız ne demek istediğimi. Tın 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 tın. <clears throat> Hatta bu bölümü bayağı kısa tutacağım arkadaşlar. Sen nereye geldin lan? Gel hadi gel. Dakshinga, bazinga. Şimdi yüzeye çıkalım yavaştan da. Durut tut durut durut durut. Çınkırı çınkırı sesler geliyor. Bu arada yüzey hop. Ev. 137 metre. Ama şimdi. Ama şimdi. Hadi gel hadi hadi hadi. Ya bir dur. Oğlum bir dur bir dur. Bak git bak git. Oğlum bak git. Ya neyse bir rahat durmuyor bunlar arkadaşlar. Yüzeye çıkalım derken iyice aşağı düştük. Ya ya ya. Ya. Oynamıyorum ben ya. Küstüm. Ev bu tarafta da orada yüzey yok. Şimdi yüzeye nasıl gidilir? Mağaradan yüzeye çıkış dersleri Vol 2. Allah Allah. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar Fraps'le ilgili çeşitli sıkıntılar yaşıyorum. Onu da yakın bir zamanda açıklayacağım. Nedenini anlamadım. Galiba laptop'tan kaynaklanıyor. Videolarda çok fazla FPS düşüklükleri oluyor.
Ki şu anda da görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Aşırı derecede düşüyor FPS. Ya bir git SK, git. Skeleton. Nedenini bilmiyorum fakat hani Dota videosu neden gelmiyor diyen arkadaşlar olursa bu yüzden gelemiyor. Hem Dota'da başka bir sorunum daha var. Onu da açıklayacağım. Spike problemi oluyor arkadaşlar. Ne diye Spike ne diye bilmeyen arkadaşlar varsa hani o packet loss kısmı var pingin yanında. O bir anda böyle fırlıyor gidiyor. Adeta oyunu oynatmayacak hale alıyor. Ama ayıp ya. Şimdicik bir saniye arkadaşlar. Options. Controls. Şu F8 mi F9 mu ne, onu buradan değiştiremiyoruz herhalde. Git git, vurma vurma. Anlaşabiliriz. Abi biz çok sakat bir yerde doğduk. Evimize 120 metre var. Ev orada. Yolumuz açık gibi. Dırın dın dırın. Creeper. Su. Creeper. Su. Biz öldük ya. Banka öldük. Dın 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 dın. 70 metre. Şincik. 50 metre. Hadi oğlum az kaldı. Allah ok attı. Okun sesini duydum ama. Hadi oğlum. Arkamızdan gelen var. Eve doğru. Çok az kaldı. Eyvah eyvah. Fraps yapma, Fraps yapma. Oh, eve girdik. İnşallah aşağıda bir mevzu dönmez. Aşağısı aydınlıktır. Oh tamam. Şimdi şu havuçları yiyelim biraz ya. Açtığımızı havuçlarla gidereceğiz. Bu arada sesim için de kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz rahatsızım. Hastayım. O yüzden şu kırmızı çizgilerden bahsediyordum ben ama. Ya bu niye bu kadar kasıyor ya? Bu son zamanlarda çok olmaya başladı. Distance, short falan filan her şey normal. En düşüğü aldık yani. Bu gidişte müdahale etmem gerekecek Fraps arkadaşlar. Şu neydi? F3 müydü? Ne? F5 miydi? F5. Heh.
Şöyle yapalım. I'ya bastık yanlışlıkla. Yapma. Allah Allah. İlginç. Şöyle F5 yapıyorum arkadaşlar. Kaydı kısa tutuyorum. Gördüğünüz gibi video çektirmeye niyeti yok bana bu Fraps'in. Şöyle. Hatta kaskı da çıkaralım da. Kaskı çıkarırsak neyi atacağız? Garavelleri atalım. Aa, tipimiz de değişti. Aa. He he he, hatırladım. İnternete bağlanamadım bugün. Öyle ilginç bir şey oldu. Neyse, bu kim ya? O zaman yüzümüzü kapayalım ya. Böyle olmadı, yakışmadı bize. Tak kaskı. Neyse. Bu sezon finali bölümü arkadaşlar. Kısa bir bölüm oldu biliyorum. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi zaten Fraps'in bana video çektirmeye niyeti yok. Anlamadığım bir şekilde onu çözmeye uğraşıyorum. Siz de görüyorsunuz. Dota'da da spike problemi oluyor. Yine aynı şekilde FPS de fazla düşüyor. Fraps'ten ya da ekran kartı driver'ından onunla uğraşmam lazım. Onunla uğraşacağım. Bugün canlı yayın yapmayı planlıyorum. Videoyu yüklediğim saatte ne zaman yükleyeceğim bilmiyorum. Fakat büyük ihtimal önce yüklerim canlı yayın şeyinden önce. Aynen bu şekilde. Sezon finali arkadaşlar bu. Bir sonraki sezona ben bir sürü moda baktım. Yorumlarda paylaştınız. Onları yükleyeceğiz. Yavaştan. Bu çok kasıyor ya. Onları yükleyeceğim dediğim gibi. Pardon. O modlardan güzel gelenleri kendime yükleyeceğim. Galacticraft'ı falan filan. Mars'a da gidebiliriz. Yeni patch'te bir sürü fark oluyor. Bayağı düzeltilmiş bir mod. Şu anki haline göre. Zaten Fraps'te de ilişkimizi yakında keseceğiz. Belki Open Broadcaster'da çekmeye başlayacağım. Çünkü ya aşırı derecede saçma bir FPS düşüklüğü oluyor. Şu anda görüyorsunuz 5 FPS var. 3 FPS, 12, 10. Çok saçma. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki sezonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.